Selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni serimiz olan Red Dead Redemption 1'e hepiniz hoş geldiniz. Ben Ata. Çok uzun zamandır bu oyunun mobile gelmesi bekleniyordu zaten. Ve yıllarca bu oyunun mobile geleceğine kesinlikle inanmamıştık. Çünkü gerçekten devasa bir oyun. Hani GTA San Andreas gibi falan kesinlikle değil. Hani daha uzun bir hikaye, daha fazla detaya, daha böyle mekaniksel anlamda çeşitli bir oynanışa sahip olduğu için hani Red Dead Redemption'ın mobile geleceğine inanmıyorduk. Fakat gerçek anlamda şu anda evet Red Dead Redemption 1 ekranda sizleri selamlıyorum. Bu arada bugüne özel bu seriden 2 bölüm gelecek. Haberiniz olsun. Nedenini sormayın. Hani çünkü öyle. Benim için çok özel bir seri olacak. Zamanında ben bu oyunu oynamıştım. Bir yere kadar oynamıştım ki o da en az 7-8 sene önce falan. Yani hiçbir şey hatırlamıyorum oyun hakkında neredeyse desem yeridir. Bir John Marston'ı hatırlıyorum o kadar yani. O kadar da olsun bir zahmet. Neyse biraz yorgunum. Ne yalan söyleyeyim çünkü bugün kanala totalde 5 tane video çıkarmaya çalıştım. Bu 4. video. Sonrasında da bir tane daha Red Dead Redemption 1 bölümü çıkarmaya çalışacağım. Bilginiz olsun. Öncelikle seri hanemize hayırlı uğurlu olsun. Ardından da sevgili dostlar daha fazla Red Dead Redemption 1 videoların gelmesini istiyorsanız, serimize destek olmak isterseniz videoyu kapatmayı beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkmasını isterseniz like puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Bu arada Türkiye'nin ilk hikaye anlamında gameplay videosunu çeken de kanal olduğumuz için de bunun da haberini vermek isterim. Aynı zamanda 4K çözünürlük farkıyla. Evet o zaman yavaştan başlayalım biz artık ya. Direkt normal mod, öyle hardcore hardcore falan vesaire gerek yok. Ben ufak bir girdim zaten, bir performans testi falan vesaire yaptım. Ufak tefek böyle bir şeyleri hallettim. Ayarlamaları vesaire yaptım. Hani şu an dert olabilecek tek bir husus var. O da ses ayarı vesaire. Onu da kendimce bir ayarladım. Siz yorumlar kısmına yazarsanız gerçekten çok ama çok minnettar olurum. Bilginize. Evet bu arada görsellik falan vesaire gerçekten cillop gibi duruyor ya. 2010 oyunu olsa dahi yani tam 15 senelik oyun olmasına rağmen kesinlikle görsel anlamda gideri var ya. Akıyor. Mis gibi akıyor. Evet sigara hakkında ekstralar, ekstralar. Ekstra her şeyi okuyun. Hey dikkat edin bayım. Bill Williams'ın çetesi hakkındaki haberleri okuyun. Oo. Tamam o kadarını da biliyorum bu arada. <laughs> Hiçbir şey hatırlamıyorum diyorum ama Bill Williams'ı falan vesaire bunları biliyoruz. Tabii ki, tabii ki. Eski husumetlilerimizden bir tanesi.
Evet. Ortamızda biz kanun kaçağı. Yanımızdakiler de kanun adamları. Yani az çok hikayenin nereye doğru gideceğini zaten tahmin etmek mümkün. Özgürlüğümüzü geri kazanmak için istenilen ne varsa, ne istiyorlarsa yapmak zorundayız. Aksi takdirde zaten bir kanun kaçaydık. Muhtemelen öyle de devam edecek. <laughs> Mecburuz yani. Seçim şansımız yok. Zaten tiplere baksanıza abi. Hiç hayır yok. Uzun boylu olan abimiz de karıya kıza gözünü kestiriyordu zaten. Munoğlu polis. Munoğlu kanun adamı. Hate be. Blackwater'dan trene de bindik. Blackwater'dan bindik ya. Blackwater istasyonuydu daha doğrusu. Neyse. Hay burası bu arada uzun bir cutscene. Onu baştan bir söyleyeyim. Dediğim gibi ses ayarıdır, şudur budur vesaire şey yapmak için buralara bir şey yaptım.
Well, I, for one, am grateful to Mrs.
Evet, Nettar'ın Bayan Bush sivilleştiriyorlar falan vesaire.
Bush that they are finally bringing civilization savage land.
Vahşi Batı hakkında konuşuyorlar bir yandan.
More, my dear.
Size daha fazla katılamazdım efendim.
My dad settled this land, and I know he'll be looking down on us.
Bu arada bizim hakkımızda mı dedikodu yapıyorlar ya?
Yes, they've lost their land, but they've gained access.
Nesillerine yardım ettiler falan vesaire. Mekanlarını kaybettiler ama sonradan da cennete gittiler falan diyor.
But, Father, do you think unless an innocent receives communion, they're destined to go to hell?
Karakterlerle karşılaşacak mıyız acaba? Merak ediyorum.
It hardly seems fair.
Okey.
What I mean to say, Jenny, is that there is a great deal of difference between an innocent and a savage.
Yani demek isterim Jenny, hani masum olmak ile vahşet
I never thought of it that way.
Yes, they lived like animals, but they're happier now.
arasında ciddi bir fark var diyor. Evet, hayvan gibi yaşadılar diyor ama artık onlar da evcilleşti demeye getiriyor ablamız. Oğlum atmosfer falan hakikaten güzel ya.
Not only do people now have motor cars, Father, but I heard that pretty soon we will be able to fly.
Hani düz cutscene izlerken bu kadar dikkat etmemiştim. Ha bu arada yakında uçacağımız hakkında bazı söylentiler var.
No, only angels can fly, Jenny.
Hayır, sadece melekler uçabilir Jenny.
No, apparently people can fly.
Hayır hayır, gerçek anlamda insanlar uçabilir.
Didn't you hear? Out in Kansas, a man even got a car to fly.
Bunu duydun mu? Ya sadece Kansas'ta falan derken ya bunu düşünmekte zorluk çekiyorum Jenny.
I hardly think so, Jenny.
Tabii daha uçak uçak keşfedilmedi. Yıl sanırım 1911 bu arada.
Apparently, Mr. Johns wants to run for governor, which is why he's so concerned with cleaning up.
Bay John ne? Bizden bahsediliyor lan burada. Oğlum ciddi ciddi bizden bahsediliyor bak.
Nate Johns.
Bizdeki de bakınıyor böyle ve dinliyor.
His family is nothing but hillbilly trash that came here after the war.
Nate Can mı? Ha. Burada da işte ailenin ne kadar soysuz olduğundan, seviyesiz olduğundan vesaire falan bahsediyor.
I don't want to be judgmental, but this state should not be ruled by such disgusting families.
Hani yargılayıcı olmak da istemiyorum ama diyor hani burada statü önemli falan vesaire diyor.
A family without class.
Apparently, the Johns family has made a lot of money, and he has a lot of Friends in politics.
Yani bu klasman olmayan bir aileden falan vesaire diyor. Politikadan bayağı bir para yapmışlar falan vesaire diyor.
Mrs. Bush, money isn't There are many things that money cannot buy.
Bayan Bush, para her şey değildir.
It seems that money can buy voting.
Yani paranın satın alamayacağı bir sürü şey vardır. <laughs> Ama oy satın alabilir en azından. <laughs> Kesinlikle doğru.
What you must remember, my dear, is that we have been brought here to spread the word.
Bak, hatırlaman gereken şey nasıl yani?
The word and civilization, they are the same thing.
Ha, sivilizasyondur, şudur budur falan, bunlar hep aynı şeylerde falan da.
They are gifts. It is the opportunity we have, a chance to live among people who are decent and do not use
Bunların hepsi birer hediyedir diyor. Ya tamam ya, öf, bize kısacası burada mesaj vermeye çalışıyorlar ya.
to let you worship in peace.
İyi insan ol, statü sahibi ol, şöyle böyle, Vahşi Batı hakkında ufak tefek özetler.
It's so confusing, Father. Sometimes I find it impossible to make the distinction between a loving act and a hateful.
Tamam ya, okey okey. Hayatımızı sorgulatıyor burada resmen oyun ya.
I mean, they often seem to be the same thing.
Yes, Jenny, it is confusing, but you only have to ask me if you need help.
Oyun burada bir hayatımızı sorgulatıyor ve burada bir subliminal mesaj çakıyor zaten. Okey.
Indeed.
Well, here we are, Mrs.
Ha, herhangi bir ihtiyacın olursa da bana sor kızım falan diyor.
Bush. Armadillo.
Evet, Armadillo kasabasına geldik. İniyor muyuz biz de? Tamam, iniyormuşuz. Evet, selamın aleyküm. Defol lan. Ay yaşa yaş yürüme. Bu arada kontrolleri de kendimce bir ayarladım. Hani onu baştan bir söyleyeyim. Autosave olayını altın silah açık bu arada tabii ki. Autosave de açık olsun ya. Autosave açık olsun. Options. Options gameplay. Ha, touch kısmından. Button layout'tan arkadaşlar ben direkt tuşları revolver silahına göre ayarladım. Bence böyle daha güzel duruyor. Yani böyle hani GTA San Andreas'ı falan bir şekilde böyle oynuyorduk ama Red Dead Redemption gibi bir oyunu yani daha hızlı ve daha fazla aksiyon içeren bir oyun ya hani. Ondan dolayı bence böyle yapmak daha mantıklı. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Ayakta, atta, araç sürerken, shotgun kullanırken. Tamam ya, bence böyle gayet mantıklı ya. Al abi. Ha, buradan ayarlayabiliyoruz istediğimiz gibi. Aynı San Andreas'ta olduğu gibi ama ben şu anlık ayarlamak istemiyorum. Şu anlık ayarlamak istemiyorum. Dediğim gibi ses olayını da yorumlar kısmına da yazarsanız çok minnettar olurum. O zaman salona git. Ağırdan ağırdan gidelim ya. Öyle çok da şey yapmaya gerek yok. Şöyle bir etrafa da bir bakalım. Oğlum harbiden görsellik falan çok iyi be. Güzel ayarlamışım ama oyun direkt performans modunda bu arada. Muhtemelen şu an 60 FPS'te falan. Ya zaten oğlum ne yapıyorsun lan? <laughs> Ha, içmiş kafayı bulmuş lavuk. Tamam, okey. Benim en büyük korkum bu arada oyunu 60 FPS oynayamamı falan da ama öyle bir durum da yok. Neyse ki. O yüzden ayrı mutluyum. Evet, selamünaleyküm bu arada. Bay Marston. Bay Marston. Buraya gelin. Ya bir ay şey yapacağına. Fingirdeşeceğine. Ha.
You must be John Marston.
Evet, John Marston'ım bazen.
Sometimes. I'm Jake. Your friends from Blackwater hired me to guide you.
<laughs> Ben Jack. Ha, seni götürmek için görevlendirilen kişi.
They ain't my friends.
Pleased to meet you, Jake.
Onlar benim arkadaşım değildi ama memnun oldum Jack. Ha, önde atlar var falan diyor. Okey. Ha, hemen gidiyoruz. Hemen. Baya baya görev adamıyız yani. Tamam, Jack'i atlara kadar takip et. Atlara takip et ya da. Oğlum adam hala... <laughs> Düşsene merdivenlerden de patlayayım şurada.
I ain't much of a
Neyse abi.
Come on, mount up, Mr. Marston.
Tamam da geliyorum geliyorum.
I want to get to Fort Mercer before sundown.
Ha, güneş batmadan önce Fort Marston'a gitmemiz lazım.
Is that right?
Tamam.
Easy on the spurs now. We don't need to draw undue attention.
Yardır.
Come on.
Tamam, yardır. Fort Marston'a gidiyoruz o zaman. Ha, basılı tutarsak koşuyor muyuz bu arada? Basılı tuttuğumuzda... Bir dakika, şuna basılı tuttuğumuzda. Okey. Okey, oldu mu? Tamam.
So it's Fort Mercer you want to visit? Ain't taking nobody else to the fort in a long time.
Fort Marston'a gitmek istemiyor musun? Ha, uzun zamandır kimse oraya gitmedi falan diyor.
Strange place for a decent fella to want to visit, if you don't mind me saying.
Hani tuhaf bir mekan diyor.
Who said I was a decent fella?
It's been abandoned for years now.
Yeah, okey.
Folks say it was built during the Mexican War.
Yıllarca terk edilmiş. Meksika Savaşı'ndan sonra öyle söyleniyormuş.
Kinds of soldiers around back then.
Why'd they leave?
Neden ayrıldılar ki?
Well, I ain't entirely sure.
Yani tam olarak emin değilim diyor ama hani Kuzey Hintlilerle savaş çıkmış falan vesaire diyor.
I heard they had to go up north to fight Indians. Maybe they got tired of being soldiers and went looking for gold.
Ha, belki asker olmaktan yorulmuşlardır.
You know how things is.
O yüzden de artık terk etme kararı almışlardır.
So what are you doing up at the fort?
I'm looking for an old friend.
Sen ne için gidiyordun Fort Mercer'a diye soruyor.
You ain't gonna find many folk around those parts these days.
Eski bir arkadaşı ziyaret edeceğim onun için diyor.
Those you do find are about sociable as mostly the Mexicans.
Yani bugünlerde pek birilerini bulamayabilirsin falan diyor. Sıkıntılı yerler diyor.
I mean, I ain't one to judge a man by the company he keeps, but...
Ha.
Well, he ain't been friends for a long time.
Yani uzun zamandır arkadaşım değil açıkçası. Yani affedersin ama neden kim kendisi falan vesaire diye böyle bir sordu da. Yani ne sen sor ne ben söyleyeyim ya.
You planning on spending any time in Armadillo, Mr.
Öyle söyleyeyim.
Marston?
I doubt it. I ain't planning on staying very long.
Armadillo'da hiç zaman geçirmeyi düşünüyor musunuz Bay Marston?
Well, if you're fishing for some female company, you could do a lot worse than Armadillo.
Yani şüpheliyim, pek de zaman geçirmeyi düşünmüyorum açıkçası.
Fine as cream gravy they are.
Ha.
Not like Thieves Landing.
Okey abi, okey.
Dang, those girls ain't even fit for a drinking man to hold up with.
Kadınlardan bahsediyor ya. Ya tamam, senin zihniyet az çok belli ya, eyvallah.
I'm a married man, I'm afraid.
Ain't we all?
Yani üzgünüm ama ben evli bir adamım.
Hepimiz öyle değil miyiz mi dedi az önce o?
Yeah.
Lan it. Ben gerçek anlamda evli bir adamım. Öyle makarasına şeyine falan da değil. Gerçek anlamda evliyim.
Yeah. So it was the marshal who hired me, Lee Johnson. Do you know him?
Lake Johnson tanıyor musun beni satın alan?
I think I heard his name.
Says he got a telegram from some Blackwater big bugs asking for a guide.
Yani ismini duymuştum.
I guess it's none of my business.
Ha.
That's right.
Blackwater'da bazı şeyleri var falan diyor ama bu beni ilgilendirmez sanırım diyor. <laughs> John da aynen öyle <laughs> diyor. John da aynen öyle diyor. Ulan John ya.
You ain't very talkative, are you?
Çok konuşkan değilsin ha?
No. I'm just chewing the dog, mister.
Hayır değilim.
No, I am.
Ben öyle makara geçiyorum hani çok da ciddiye alma beni falan diyor.
I don't mean nothing by it.
Dur lan yanlışlıkla vurmayalım.
There's things you're better off not knowing.
Hı hı. Güven bana böylesi daha iyi falan diyor John da.
Damn coyotes. What a waste of good meat.
Ah be ne boşa giden et ama.
Not far now. You'll see the fort when you get to the top of this hill.
Ha şey yapabiliyoruz böyle. Okey okey.
Woo now.
Git lan git git. Hız ayarlanmıyor bu arada kesinlikle. Ya yardırıyorsun ya yavaş yürüyorsun. Geldik bu arada Fort Mercer'a. Heyt be.
Woo.
Listen, mister. This here's what's left of Fort Mercer.
Dinleyin bayım. Fort Mercer'dan kalan bu.
Some gang rode in and took the place over.
Yani bazı çeteler orayı ele geçirirler.
I understand.
Tamam anlıyorum.
This is where we part ways, friend.
Yollarımız burada ayrılıyor dostum.
You have yourself a good
İyi zaman geçirmen dileğiyle. Tabii Can neyle karşı karşıya kalacağını az çok bildiği için. Normal. Evet, Fort Mercer'ın girişine git. Hadi bakalım. Eski bir arkadaşı göreceğiz demek ha. Attan inecek miyiz? İnmem gerekiyor mu?
Come on.
Attan inmem gerekiyor mu? Bence burada attan ineyim. Bence burada attan ineyim. Hop lan hop hop it, in, attan in attan. Hı. Tamam koş ya, o kadar da değil. Koş koş. Kontrollere alışacağız yavaş yavaş. Kontrollere yavaş yavaş alışacağız. Evet. Selamun aleyküm ula. Kanun kaçayım ben ha. Haberiniz ola. Evet. Pek de şey olmadı şu anda. Adamların o kadar umurunda değil.
Bill!
Bill!
Bill, I've come for you!
Bill senin için geldim. Oo.
Bill Williamson!
Bill Williamson. Hemen çık dışarı şu anda.
Come out here right now!
Heyt be.
Go away now, John.
Çığırtkanlı. Uzaklaş şimdi John.
Don't make me kill you.
Bana kendini öldürtme.
Nobody needs to kill anyone, Bill.
Kimsenin kimseyi öldürmesine gerek yok Bill. Hadi bakalım.
You must think I was born yesterday.
Yani benim dün doğduğumu düşünüyorsun değil mi?
You always did think I was an idiot.
Sen benim her zaman benim aptal olduğumu düşündün.
That ain't fair, Bill.
O kadar daha da değil Bill.
You were as my brother.
Sen benim kardeşimdin.
I come to try to save you.
Ben buraya seni kurtarmaya çalışmaya geldim.
Oh.
Pek de ihtiyacı yokmuş gibi ha.
Do I look like I need saving?
Peki benim kurtarılmaya ihtiyacım var mı?
Bill, please.
Bill lütfen.
They want to kill us all. I can help you.
Hepimizi öldürmek istiyorlar. Sana yardım edebilirim.
You never tried to save me before.
Vallahi beni daha önce hiç kurtarmaya çalışmamıştın.
You only seemed to save yourself.
Bana daha çok kendini kurtarıyorsun gibi geldi. Okey.
I implore you, think about this.
Bill, sana bunu düşünmen konusunda rica ediyorum.
You implore me?
Implore ne demek tam olarak bilmiyorum da.
You implore me.
Biraz alınganlık yaptı da çünkü.
You always were one for fancy words.
Ha, sen hep böyle popüler olan kişilerden biriydin.
Oh.
Ha, fenomen gibiydin hani grupta falan diyor.
But things are different now, John.
Ama şimdi bir şeyler artık değişti John.
Now I'm in charge.
Artık komuta bende.
No more Dutch.
Daha fazla Dutch yok.
And no more you.
Sen de yoksun artık. Oo.
Implores. I implores you to go back and tell them to send someone just a little bit more impressive next time.
Ha, onlara gidip de ki. Geri gidip onlara de ki. Ha. Ha, biraz daha böyle etkileyici birini göndersinler gelecek seferde.
Well,
Pekala. Ulan.
Oh. <laughs> Poor John.
Zavallı John. Lan şerefsiz. Delikanlılığa sığar mı lan? Ben senin için geliyorum ve utanmadan adamın beni vuruyor ha? Ama unuttuğum bir şey var Bill Williamson. Bir ana karakter asla oyunun en başında ölmez. Devamında şüpheli ama oyunun en başında asla ölmez. Ve bunun bedelini ödeyeceksin. Bu arada öndeki kadın trende vardı. Gözümden kaçmadı. Ya bütün karakterlerle öyle böyle tanışacağız tren içerisindeyken ya da bu hanımefendi için geçerli. Evet, bu arada Allah bilir kaç saat baygındık. Ve gerçekten ölmedik mi? Hani 7-8 sene önce oynarken dikkatimi çekmemişti bu. Öyle söyleyeyim ben size. Evet, şu hükümet adamı diye başarı aldık. Başarılar da çalışıyor, güzel. Merhabalar. Uyandığımda teşekkür edeceğim.
Well, you're alive.
Evet, hayattasın.
So it would seem.
Öyle gözüküyor.
So, how do you feel?
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
I don't know the polite word for it.
Ya bunu tam olarak nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
I do. Is the word we use around here.
Ben biliyorum.
What were you doing?
Aptal bir adam ölü gibi yatıyordu. Evet, çünkü ben aptalca bir şey yapıyordum.
Well, you'll be okay.
Pekala, iyi olacaksın.
Once you didn't die, the doctor said you'd be fine. You got the bullet
Yani ölmediğin sürece doktor iyi olacağını söyledi.
It cost us $15.
Bu arada bu bize 15 dolara mal oldu.
I'm sorry, ma'am.
Ha, üzgünüm hanımefendi.
You left me there to die.
Beni ölmeye bırakmanız lazımdı.
Did you want to die? I mean, was that it? Was that why you went straight out to Fort Mercer and picked a fight with the worst bandit in the county?
Ya ölmek mi istiyordun? O yüzden mi oradaydın? Fort Mercer tehlikeli bir yerdir.
To die, Mr.
Yani olabilecek en çok haydut dolu en kötü yerde mi ölmek istedin? İsmin ne?
John Marston.
Bay Marston, John Marston.
Bonnie MacFarlane. Miss Bonnie MacFarlane.
Bonnie MacFarlane. Bayan Bonnie MacFarlane.
You may be right, Miss MacFarlane.
Yani bir konuda haklısınız Bonnie MacFarlane.
So what were you doing?
Bilmiyordum ne yaptığımı. Ne yapıyorsun?
Trying to give Mr. Williamson a chance.
Bay Williamson'a bir şans vermeye çalışıyordum. Eski zamanların hatırına.
You know Bill Williamson?
Bill Williamson'ı tanıyor musun? Tanıyordum.
A long time ago.
Uzun zaman önce.
Well, what was he like?
Peki nasıldı?
Yeah.
Aptalın önde gideniydi.
Just like you.
<laughs> Senin gibi. <laughs> Teşekkürler hanımefendi.
Thank you, Miss.
Şapkamı gördünüz mü acaba? Evet gördüm. Şurada. İyi, şapkam duruyor.
And what will you do now?
Peki şimdi ne yapacaksınız? Tam olarak.
Now I'm gonna take my time and go after the less kind one.
Sanırım biraz iyileşme işi yapıp ardından da bunun peşinden gideceğim.
Well, that sounds very fine, Mr. Marston. Quite heroic, just like in those tennis rebels my brother used to read.
Yani çok kahramanca gibi duruyor. Hani çok güzel şey falan diyor.
Meanwhile, if you'll excuse me, I've got a ranch to
Neyse bu arada izninizle yönetmem gereken çiftliğim var.
If you're feeling better, why not take a ride with me later and help me patrol the perimeter?
Zamanla daha iyi kendinizi hissedeceksiniz.
You can earn back some of that money we wagered on Doctor.
Ha bu arada aynı zamanda yardım etmek için neden bana uğramıyorsunuz falan, hem de ödeşmiş oluruz vesaire diyor.
Of course. And thank you for saving my life.
Tabii ki. Teşekkür ederim bu arada beni kurtardığınız için.
I mean,
Next time, Mr. Marston, I strongly recommend you don't try to lose it quite so earnestly.
Gelecek sefere Bay Marston. Yani bu kadar erkenden direkt konuşmak falan biraz evet bizim için bir tık fazla.
I'll bear that in mind.
Bir tık fazla. Bir tık. Evet. Evet. Kısaca toparlayacak olursak. Kısaca bir toparlayacak olursak. Evet sevgili dostlar. Anladığımız kadarıyla peşinde olduğumuz birileri var. Hatta bu birilerinin peşinde olduğumuz kişiler de eskiden takıldığımız insanlar. Hatta aile gibi olduğumuz insanlar da diyebiliriz. Hani Bill'ın bu kadar böyle ruh hastasının önünde giden olmasına rağmen biz bayağı barışçıl bir şekilde konuşmaya çalıştık. Sonra gördüğümüz muamele malum. Allah bilir daha başımıza neler neler gelecek. Ardından da ölüme terk edildik. Adi it köpek puşt. Neyse. İlla ki eninde sonunda yine peşine düşeceğiz. Ama malum ödememiz gereken bir vefa borcumuz var. Bonnie MacFarlane için. Umarım ismini doğru söyleyebiliyorumdur. İsimler konusunda çok kötüyüm. Neyse zamanla hem kendisini daha iyi tanıyacak hem de oyunda da yavaş yavaş açılacağımızı düşünüyorum. Bence ilk bölüm için bu kadar yeterli. Hani zaten bir bölüm daha yapacağım. Sebebi de bu. Tam olarak sebebi de bu. Hani bir oyunun açılışı, girişi falan vesaire. Ardından da hani çiftlik işleri falan yapacağımızı hatırlıyorum. Ve çiftlik işleri de oyunun en sıkıcı kısımları olacağından dolayı en iyisi ona ayrı bir bölüm ayırayım. Ama tabii ben oyunu daha önce hiç bitiremediğim için ve çok büyük bir kısmını hatırlamadığım için gameplay kısmını normalde uzun tutmayı planlıyorum. Haberiniz olsun. Tabii siz yorumlarınızda, beğenilerinizde, hype puanlarınızda da düşüncelerinizi paylaşaraktan da beni yönlendirirseniz gerçekten çok minnettar olurum. Ama bence ilk bölüm için bu kadar yeterli. Zaten bir bölüm daha çekeceğim. Bir bölüm daha kanala gelecek. O yüzden içiniz rahat olsun. Evet sevgili dostlar. Umarım ilk bölüm için keyif almışsınızdır. Seri tekrardan kanalımıza, hanemize hayırlı, uğurlu, kutlu, hoflu olsun. Dediğim gibi düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın diyerekten. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz bir beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkması için dediğim gibi az önce Hype puanı basmayı ve kanalımıza abone değilseniz de içeriklerimizden haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda dilerseniz de kanalımızın oynatma listesinden başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme dediğim gibi direkt olarak videosunu çekmeye başlayacağım zaten. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı da kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.